Eczanemizin olduğu bölgede dört beş tane üniversite var. Oradaki öğrenciler sık sık gelip benden fikir alırlar. Bununla alakalı da çok fazla öğrenciye yardımcı olmuşluğumuz vardır. Geri dönüşleri inanılmaz mükemmel. Bununla alakalı olarak iki tane ürün, bir tane de omega üç tavsiye edeceğim. Daha önceki videolarımda zaten belki görmüşsünüzdür. Bir tanesi Neuronutrients, bir tanesi de Rhodiola. Bu ikisinden alıp birini sabah, birini akşam, fark etmez hangisi sabah hangisi akşam olduğu. Günde birer tane için. Yatmadan önce de bir tane yedi yüz elli miligram üstü omega üç trigliserit formunda olandan kullanın. O kadar iyi dönüşler alacaksınız ki. Geçemediğiniz sınavlarınız olsun, yapamadığınız ezberleriniz olsun. Çok ciddi dönüşler alacaksınız. Çünkü ben aldım bizzat. O kadar çok kişi memnun ki. İnsanlar eczaneye kadar gelip teşekkür ediyorlar. Arayıp teşekkür ediyorlar. Bu kadar sağlam sonuç aldığımız iki ürün. Neuronutrients ve Rhodiola. Hatta bir tane bir savcı arkadaşım gelmişti. O dedi ki abi dedi, senden Allah razı olsun. Ben dedi senin bu tavsiyen sayesinde savcı olabildim. İste benden ne istersen, bize can sağlığı istedik tabii. Dediğim gibi bunları kullanabilirsiniz. İyi akşamlar.